Benim hocamdan herkese merhabalar. Ben İngilizce öğretmeni Zeynep Hoca. 6. sınıf video ders notları kitabımızın konu anlatım videolarıyla devam ediyoruz. Birinci ünitemiz olan Life ünitesinin geniş zaman bölümünü birlikte çalışmıştık. Bu ünite çok geniş kapsamlı. Şimdi ikinci bölüm saatler konusuyla karşınızdayım. Hazırsanız başlıyoruz. Telling the time. Saatleri sorma, saatlere cevap verme, saatleri ifade etme konusu. Önemli bir konu. Önce bir karşımızdaki kişiye saati nasıl sorarız? Saat kaç diye sormak için iki tane çok önemli ifademiz var. Bunlardan biri what time is it? Diğeri what's the time? Aynı anlama geliyor. Hiçbir farkı yok ve ikisi de karşımızdaki kişiye saati soruyor. What time is it? What's the time? Cevap verirken saatlerin nasıl olduğuna göre bölüm bölüm anlatacağım ki aklımıza çok iyi kalsın, çok iyi yerleşsin. Eğer bizim saatimiz arkadaşlar tam saatse, nedir tam saat? Bizim saatimiz, uzun göstergemiz tam 12'de ise ya da şu şekilde dijital saatlerimizde dakika kısmımız 00 ise böyle durumlarda bizim saatimiz tam saat oluyor arkadaşlar. Mesela şu şekilde çizersem 4'ü gösteriyorsa saat tam 4. Şu şekilde 0100 diyorsam saat tam 1. Böyle durumlarda İngilizce cevap verirken it's deyip saati söyleyip o'clock diyoruz arkadaşlar. Hemen soru gelsin. What time is it? Saat kaç? Cevabımıza bakalım. It's 2 o'clock. Saat tam 2. Bu saatin tam 2 olduğunu veren ifade o'clock arkadaşlar. Bir cümlede o'clock görüyorsak dakikası dakikasına saat tam saat demektir. It's 10 o'clock. Hemen o'clock gördüm. Demek ki saat tam 10. Tam saatler kolay. Gelelim yarım saatlere. Yani buçuk saatlere. Peki bizim saatimiz nasıl oluyor da buçuk saat oluyor? Saatimizin göstergesinde uzun olan göstergemiz saatimizde altının üzerindeyse ya da dijital saatimizde dakika kısmımız 30 dakikayı gösteriyorsa bu durumlarda biz buçuk saat diyoruz bu durumlara. Peki buçuklu saatler İngilizce'de nasıl söyleniyor? It's half past dedikten sonra saati söyleyerek buçuk saati ifade etmiş oluyoruz. Nasıl ki tam saatlerde kilit ifademiz o'clock'tu. Buçuk saatlerde de yarım saatlerde de kilit ifademiz half past. Nerede half past görüyorsak bileceğiz ki saatimiz buçuk, tam yarım.
Örneğe bakalım. It's half past two. Hemen half past ifadesini gördüm. Saat o zaman tam 2.30. 2.30. Yani 02.30. Yani küçük göstergemiz 2'de, uzun olan 6'da. Diğer örneğimiz it's half past 10. Half past'ı görür görmez anladım ki saat 10.30. Gelelim çeyrek geçe ifadeler. Bizim saatimiz nasıl çeyrek geçe olabilir? Eğer uzun göstergemiz 3'ün üzerindeyse ya da dijital bir saatte dakika kısmımız 15'i gösteriyor ise böyle durumlarda biz çeyrek geçe diyoruz. Peki İngilizce'de nasıl ifade edelim? Quarter past ile. Yani it's quarter past dedikten sonra buraya hangi saati yazarsak o saati çeyrek geçiyor demektir. Bakalım örneklere. It is quarter past two. Quarter past two. 2'yi çeyrek geçiyor. It's quarter past ten. Onu çeyrek geçiyor gibi. Bu da kolaydı. Gelelim çeyrek kalaya. Bu birazcık karışık, minicik zor ama minicik. Dikkatle dinleyelim. Yine kilit ifademiz önemli. Bu sefer kilit ifademiz quarter to, çeyrek kala. Quarter to. Ama dikkat etmeniz gereken detay bize verilen görselde saatimizin uzun göstergesi eğer 9'daysa ya da dijital bir saatte dakika kısmımız 45 ise çeyrek kala diyeceğiz. Tamam ama nasıl? Size verilen saat 01.45 ise biz quarter to dedikten sonra saat yazacağımız yere 1 demeyeceğiz arkadaşlar. 1.45 olarak verilen saati 2'ye çeyrek kala şeklinde söyleyeceğiz. Yani bir sonraki saati yazacağız buraya. Yani kala dediğimiz saati yazacağız. Bize verilen saat 9.45 ise 10'a çeyrek kala. 2.45 ise 3'e çeyrek kala diyeceğiz. Buna dikkat etmemiz lazım. Çeyrek kala ifademiz quarter to. Kolay. Örneklere bakalım. It's quarter to two. 2'ye çeyrek var. Yani demek ki saatimiz 1.45'miş ki 2'ye çeyrek kala demişim. It's quarter to ten. 10'a çeyrek kala. Güzel. Bunlar saatlerin en temel ifade edilişiydi. Hadi hızlıca hatırlayalım. O'clock görüyorsak tam saat, half past görüyorsak buçuk saat, quarter past görüyorsak çeyrek geçiyor, quarter to görüyorsak çeyrek kala.
Hemen örneklere bakalım. Görseldeki saatimiz uzun uzun olan 12'de, kısa olan 1'de. Yani saat tam 1. Neydi tam saatlerin kuralı? En önemli ifadesi o'clock. Hadi gel bakalım. Cümlemizi kuruyoruz. It is 1 o'clock. Saat tam 1. Diğer görsele bakıyoruz. Uzun göstergemiz 3'te. Yani çeyrek geçiyor. Saatimiz 2'yi çeyrek geçiyor. Çeyrek geçe. Neydi hemen kilit kelimemiz? Quarter past. Hadi kuralım cümleyi. It is quarter past two diyoruz arkadaşlar. Diğer örneğe bakalım. Uzun göstergemiz 9'da. Yani çeyrek kala bir durum söz konusu. Burada dikkatli olmalıyız. Zaten görsele dikkat edersek 6 ve 7'nin arasında küçük göstergemiz, kısa göstergemiz. Bu durumda bir sonrakine odaklanacağımız için 7'ye çeyrek kala diyeceğiz. Quarter to bize yardım edecek. Hadi kuralım cümleyi. It is quarter to seven diyoruz. Yani 7'ye çeyrek kala. Diğer saatleri size bırakıyorum. Şimdi gelelim. Her zaman ifade edeceğimiz saatler çeyrek geçe, çeyrek kala, tam saat ya da buçuk mu olacak? Hayır. 2 geçe olabilir, 5 geçe olabilir, 10 kala olabilir, 25 geçe olabilir. Bu tür ifadelerde ben bunlara ara saatler diyorum, ara dakikalar. Bunlar çok önemli. Sizin de en çok karıştırdığınız konular bunlar, biliyorum. Aslında çok kolay bir formülle, aslında çok kolay, çok çok kolay formülize ettiğiniz zaman oldukça basit. Şimdi lütfen şurayı çok iyi anlayalım. Şuraya bir saat çiziyorum sizin için. Saati tam ortadan ikiye bölüyorum. 0 dakikamız ile, çok pardon, kalemi değiştirelim. Dakikamız şu bölümdeki dakikaları söylüyorsa saatimiz bizim için, yani 0 dakikadan 30 dakikaya kadar olan bir zaman dilimini, ara dakikalarını söyleyeceksek mutlaka past ifadesinden yardım alacağız. Yani geçiyor, geçe diyeceğiz. Ama bizim saatimizin bize sorulan ara dakika kısımları 30 dakikadan 60 dakikaya olan ileri dakikalarsa bu ara zamanları ifade etmek için de to'dan yardım alacağız. Şimdi önce past'la başlayalım. Hangi durumlarda past diyorduk? Dakikamız 0 ile 30 dakika arasında olacak. Bu bir.
İki ayrı bölüme ayırıyoruz. Birinci past, yani past'tan önce ve past'tan sonra yazmamız gereken iki bölüm var. Past'tan önce kaç, buraya dakikayı yazıyoruz. Kaç dakika geçtiğini yazıyoruz. Dakikayı yazıyoruz. Past'ın devamını da saati yazıyoruz. Yani hangi saati kaç dakika geçiyor. Örneğimize bakalım. Bize verilen saat 0, 2, 10. Yani 2'yi 10 dakika geçmiş. Önce dakikayı yazıyoruz, sonra saati yazıyoruz. Yani it's 10 past 2. 2'yi 10 geçiyor. Çok basit. Zor değil. Şu formülü bildikten sonra önce dakika past, sonra saat. İşiniz kolay. Gelelim az önce ifade ettiğim kala durumlarına, yani to kullanacağımız durumlara. Eğer bizim dakikamız 30 dakika ile 60 dakika arasında ise bu durumda biz 30'dan büyük dakikaları mesela 37, 37 geçiyor demiyoruz arkadaşlar. 30'dan sonraki dakikalarda bir sonraki saate kalan dakika bizim için çok önemli. Kaç dakika kaldığını hesaplamanız gerekiyor aslında. Bakalım örnekle daha iyi anlayacaksınız. Tabii yine formülümüze bir odaklanalım. Kala ifadesini kurabileceğimiz kelime to. To'dan önce kaç dakika kaldığını, to'dan sonra da bir sonraki saati, yani hangi saate kaç dakika kaldığını yazacağız. Dikkat. Saate bakalım, daha iyi anlayacağız. 01:50 ise bizim saatimiz. Hemen dakikaya bakıyorum, 50. 30 dakika ile 60 dakika arasında. Yani ben buna geçiyor falan demeyeceğim. Artık kala demem gerekiyor. 01:50 saatini, verilen saati 2'ye 10 kala şeklinde ifade etmem gerekiyor arkadaşlar. Yani kaç dakika kaldığını hesapladım. 10 dakika kala şeklinde söyleyeceğim. To'nun önüne 10, kaç dakika kaldığını, to'dan sonra da hangi saate o kadar dakika kaldığını ifade ediyorum. It's 10 to 2. Aslında hiç zor değil. Bu formüllere dikkat ederseniz istediğiniz tüm ara dakikaları rahatlıkla ifade edebilirsiniz. Hemen hızlı bir örnek yapalım. Size İngilizce açıklamalar verilmiş saatler ve karşıda görselleri var. Bakalım hangisi hangisi? It's 5 past 5. Sadece burada zaman ifadesi olarak past'ı gördüğüm için neydi? Past Geçe, to, kala. Arkadaşlar bu tür kilit ifadeleri lütfen sık sık tekrarlayın, kodlayın. Past, geçe, to, kala. Past, geçe, to, kala. Çok iyi anlarsanız zaten işiniz çok kolay. Five past five. 5 dakika geçiyor 5'i. Yani hangi görsel buna ait? Tabii ki 05.05. Birinci saatimiz 05.05. It's 25 past 2. 25 kaçtı arkadaşlar? 25 geçiyor 2'yi. 02 25 bizim aradığımız saat. Hızlıca bakalım. 5 to 10. Neydi to? Kala. 5 kala 10'a. 5 kala 10'a. 10'a 5 kala diyebilmemiz için, 10'a 5 kala diyebilmemiz için 5 dakika kalmışsa demek ki 55 dakika. 10'a dediği için de 09.55'tir bizim saatimiz. 09.55 10'a 5 kala şeklinde ifade ediliyor çünkü. Nerede bizim saatimiz? İşte burada. Devamını da size bırakıyorum arkadaşlar. Saatler zor gibi görünen ama çok keyifli bir konu. Lütfen formüllere ve kilit ifadelere dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.